Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyici, Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan İstanbul'dan sesleniyoruz. İstanbul Fatih Tarihi Yarımada'da bulunan otomatik kepenk sistemlerinin öncü ve başarılı ismi olan Ünveren Otomatik Kepenk Sistemlerinin konuğu olduk ve yanımızda firma sahibimiz Yücel Bey bulunmakta. Merhabalar Yücel Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler siz.
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Biz röportaja tabii ki ilk öncelikle Yücel Bey'i tanımakla başlamak isteriz.
Sağ olun.
Kimdir ve kaç yıldan beri bu sektörde hizmet vermektedir?
Evet, adım Yücel Ünveren, iki bin on yılından beri kepenk sektöründe yer almaktayım.
Evet ve şimdiki Ünveren Otomatik Kepenk Sistemlerinde işletme sahibisiniz.
Evet.
Sanırım isim de soy isminizden geliyor.
Çok doğru.
Peki Ünveren Otomatik Kepenk Sistemleri kaç yılında kuruldu ve burada sunmuş olduğu hizmetler nelerdir?
iki bin on yılı Mart ayından beri hizmet vermekteyiz. E, Fatih Tarihi Yarımada'da e, otomatik kepenklere yedi yirmi dört servis desteğiyle e, ilk adımımızı attık.
Hı hı.
E, daha sonrasında makine imalatı, kepenk satışı, kepenk profil çekme makineleri e, üretimini de e, devam ettirmekteyiz.
Evet, yani otomatik kepenk sistemleri denince akla gelen A'dan Z'ye bütün hizmet burada sizin bünyeniz altında gerçekleşebiliyor.
Evet.
Peki şunu sormak istiyorum. Otomatik kepenk sistemleri niye gereklidir?
Otomatik kepenk sistemleri e, halkın rahat etmesi için, güvenlik için, kolaylık için ve günümüz iki bin on dört yılında e, olması gereken yerde olacağını e, düşünüldüğü için ihtiyaç duyulmaktadır.
Evet, bu eski sistem metal olup elle kaldırılanlar artık tarih oldu sanırım.
Evet, evet.
Modern çağda, modern teknolojide
Estetik kıvrımlarla oluşan e, profil çekme makinalarından çıkan ürünlerle e, hizmet vermekteyiz.
yani insanların hayatını kolaylaştırıyorsunuz bu hizmetinizle.
Kolaylaştırmaktayız. Doğru.
Peki e, bu hizmetimiz ne şekilde gerçekleşiyor? Size bir sipariş geldi, kapıyı taktınız ve bitti mi?
İş orada başlıyor. E, tabii ki e, parayı alana kadar e, müşteriye iyi davranılabiliyor. Mühim olan e, parayı alıp arkanızı dönüp gitmek değil.
Hı hı.
E, elektronik mekanizmaların e, çalışmasında problem e, çıkabiliyor. Bunlara servis desteği olarak hizmet verebilmek en önemli can alıcı noktasıdır bu işin.
Hı hı.
Biz de yedi yirmi dört e, ekiplerimizle bu servis hizmetini yedi yirmi dört günün her saatinde müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Evet, sizleri tercih edenlere neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih edenlere e, teşekkür ediyoruz öncelikle. Buralara kadar geldik. E, yerimiz iyi, daha iyi yerlere e, gelmek istiyoruz. İnsanları yanıltmadan doğru bilgi ve beceriyle işimizin arkasında durma-, durmak başlıca hedefimiz.
Evet, onlar sizi tercih ettiği sürece yani sizin bu hizmetiniz de bir ömür boyu daim olacaktır.
Evet.
Ben de size vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız da bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici İstanbul Fatih Tarihi Yarımada'da bulunan Ünveren Otomatik Kepenk Sistemlerinin konuğu olduk ve Yücel Bey bilgilendirdi bizi. Şimdi söz merkez stüdyolarında.